Oyunlarını almadılar mı sen?
Ben kötü oynuyormuşum.
Bak bundan bir iki sene sonra hepsi takımlarını almak için yarışacaklar seni. Oynadıkça çok daha iyi olacaksın.
Nasıl oynayacağım? Benim arkadaşım yok ki burada.
Çok güzel arkadaşların olacak.
Ama babam olmayacak, annem olmayacak. Onlar olsa burada olmazdı.
Bak geceleri yatağında sessizce ağlasan da her gün yeni bir güne umutla uyanacaksın. Çok güzel bir hayatın olacak. Çok güzel insanlarla tanışacaksın.
Sen öğretmen misin?
Yok, ben avukatım.
Aa, ben de avukat olmak istiyorum.
Olacaksın. Çok iyi bir avukat olacaksın. Hadi görüşürüz.
Top oynayalım mı? Benim adım Oğuz. Benimki de Mehmet.
Mehmet dayan! Geliyoruz Mehmet! Abi! Mehmet! Mehmet abi! Mehmet! Abi! Mehmet! Abi! Mehmet! Abi! Neredesin? Mehmet dayan! Geliyoruz Mehmet! Aa! Abi! Aa! Mehmet! Dayan kardeşim dayan. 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 Mehmet! Abi! Mehmet! Abi! Abi! Kardeşim. Abi! Abi! Mehmet kardeşim. Kardeşim gel. Mehmet. İyi misin Mehmet? Nefes al. Abi. Nefes al. Abi. İyisin. Nefes al. Su var, su. Arabada su var. Su getir. Tamam. Nefes al. Oh. Kardeşim.
Sağ ol kardeşim. Yine hayatımı kurtardın, sağ ol.
Çabuk ol, çabuk. Getir. Al abi. Al abi. İç şunu iç. Yavaş yavaş iç, yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Yine kurtardın lan beni. Ha? Yine kurtardın beni kardeşim.
Bu sefer bana değil, Efe'ye dua et. Seni takip ediyormuş. Arar aramaz. Hemen geldim.
Eyvallah Efe, eyvallah. Şunu aç, şunu çöz.
Evin önünden aldıklarını gördüm seni.
Ne istiyorsunuz lan kadını? Bırakın lan kadını. Bırak. Kimsiniz lan? Ne oluyor lan? Lan kimsiniz lan siz? Kimsiniz lan?
Baktım aldılar götürüyorlar. Hemen peşlerine verdim. Orman yoluna girince de Oğuz abiye haber verdim. Çok şükür yetiştik. Oh, kardeşim benim. Kalkalım seni, kaldıralım seni. Gel şöyle otur kardeşim. Silahlılardı. Kalabalıklardı. Bir şey yapamadım abi ben.
Kadın beni canlı canlı gömdü lan. Delirmiş oğlum bu kadın. Bu insan değil, bu başka bir şey olmuş.
İnsan.